Bugün sizinle birlikte Kurban Bayramı'nı yapıyoruz. Şöyle 3 tane kurban aldık. Bakalım ne olacak. Oğlum ya, oğlum kaç tane kurban oldu? Serkan abi kaç tane kurban oldu ya?
Bir tane daha yavru yaptılar.
<laughs>
Keseyim mi?
Al şarjı bana ver gideyim.
Yok.
Sessiz ol.
Al şarjı bana ver.
Evet, öldüreyim mi Kaan?
Yok öldürme ya. Annesini babası zaten ölecek. Gel gel kurban. Oha ipliği koptu. İpliği koptu. İpliği koptu.
Şu yavru bir görmesin de.
Yavruyu uzak tut.
Yavruyu annesiz babasız bırakmayalım. Yavruyu da öldürelim. Evet, yavru.
Ah, Ecem Hanım geldi.
Evet, şu an Kaan kestim ben ha.
Hayır lan. Gel.
Kaan hadi çabuk.
Tamam bekle götürüyorum.
Nereye götüreceğiz Kaan?
Bekle gel gel ileride keselim. Böyle olmaz. Kurbanın yolu yola akıtılmaz. Ecem Hanım'ın evine gidelim istiyorsanız.
Hayır, benim evimde mi keseceğiz?
Tamam o zaman.
Nerede?
Şey var mı burada barak gibi bir yer?
Gelin şuraya gidelim. Şurada keselim.
Şuradaki baraka yok mu ya?
Kaan, benim eve gideceğiz ta yere bir daha.
Ne?
Gelin burada keselim.
Yani o ormana doğru kesek ya.
Burada kesin. Bakın burada hem de fırınlar da var. İçlerinde kömür de var.
Hop, hop, hop. Gel gel gel. Şunu şöyle şimdi ben bir bağlayayım. Keselim. Ama bekleyin daha kesmeyin olur mu?
Abi şarjım
Evet kesiyoruz.
3 2 1.
Allah'ın emri peygamberin kavliyle kurbanı kesiyoruz.
Ben kestim.
Kestim. Etleri pişirelim. İçine kömür var mı?
Ama onun içinde kömür var. Hepsini.
Tamam. Oh mis gibi ya. Koyun yani koyun eti ne alaka bilmiyorum ama.
Şu domuzu da keselim ya.
Hadi hadi koyun koyun. Üçüncü şeyde yok. Hadi üç tane kurban kesmedik mi? Şu koyunu da keselim.
Sergen abi aldı.
Evet, ben yiyeceğim şimdi onu.
Ha, gel gel pişirek öyle yek. Kavurma.
Bebeği öldürelim o zaman.
Bebek öldü ki.
Yo, bebek var mı?
Tavuğu da öldürdüm.
Bebek de gitti.
Evet, çıkmadı.
Şimdi kapatıyorum arkadaşlar video. Kısa bir video oldu. Kısa video atalım dedik. Herkes gelsin yanıma.
Bakın bir sürü tavuk topladım.
3 dakikalık bir video oldu.
Çöplerimi attım oraya.
Bekleyin. Durun yanımda, gelin arkama.
Eğer niye koydun eğer?
Neye ya?
Eğer var.
Ecem. Ya sus ya.
Eğer var fırında.
Hocam sen hiçbir şey bilmiyor musun?
Eğer var aslında.
Gelin hepiniz yanıma gelin. Arkama arkama. Arkama geçin. Arkama geçin. Şöyle öyle bakıyorum ya, o tarafa doğru bakın. Gel yanıma Anadolu Bey. Videoyu bitiriyorum. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Ve
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
bye bye.